Sevgili seyirciler, ailenizin bilgi yarışması Ben Bilirim'e hoş geldiniz. Ben Alper Ateş.
Maydanoz. Maydanoz boş durmaz. Maydanoz boş durmaz.
Bence de boş durmaz, salataya çok güzel <laughs> gider gibi bir durum oldu ama.
Silisyum.
Silisyum 70 puan kazandırır mı? Ona da hayır dediler. Buyurun Esra Hanım.
Silisyum.
Aynısı oldu sanki ama. Silisyum görelim. Hayır dediler. Estağfurullah. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Buyurun Yağmur Hanım.
Seminyum.
Seminyum oldu mu? O da değilmiş.
Hatırı sayılır.
Hatırı sayılır. Oldu mu? Hayır dediler. Hatırı sayılır oturmuyordu. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Bir kutu daha. Birinden bahsederken saygın kişi ifadesi yerine kullanılan bir cevabımız varmış. Ne olabilir? Bir kutu daha. Buyurun Seda Hanım.
Zatı halleri.
Bir daha söyleseniz desem acaba.
Zatı ailleri. Zatı halleri. Zatı ailleri. Zatı ay... Aa, olmuyormuş zaten. Zatı ailleri. <laughs> Yumuşak G koyuyorum oraya da.
Yumuşak G mi koyuyoruz?
Evet.
Zatı galileri.
Zatı ya. Zatı yalileri.
Zatı yalileri.
Evet.
Oldu mu? Hayır de.
Dara.
Dara. Oldu mu? Aradığımız cevap dara değilmiş. Başka ne olabilir? Bir iş yapılırken çıkan atık parça veya kayıp miktar. Ethem Bey.
Sarf. Sarf.
Sarf. Oldu mu? O da değilmiş. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Buyurun Mustafa Bey.
Kiri.
Kiri. Görelim. Değilmiş efendim.
Keser.
Keser. Görelim. Keser olmadı. Buyurun Seda Hanım.
Keski.
Keski. Oldu mu? Hayır dediler. Bakalım bıçağını doğru aletle bileyen kim olacak? 40 puanımız var. Kutularımızdan bir tanesini açıyoruz. Buyurun Eda Hanım.
Kesit.
Kesit. Oldu mu?
Sanmıyorum.
O da değilmiş efendim. Birazdan görselini de ekrana getireceğiz. O bıçakları bilemeye yarayan nesne ne olabilir? Bir kutu daha. Buyurun Onur Bey.
Kasat.
Kasat. Oldu mu? Değilmiş. Göksel Bey?
Tasat.
Tasat. Trabzon'un T'siyle tasat oldu mu? O da değilmiş.
Buyurun Göksel Bey.
Kısat. Dendi mi?
Yok denmedi. Denmedi de puan verir mi çok emin değilim. <laughs> Görelim. Hayır dediler. Buyurun Eda Hanım.
Kesat.
Kesat.
Gidelim böyle.
Görelim. Hayır dediler. Açabileceğimiz. Buyurun Onur Bey.
Pusat.
Pusat. Olur mu? Olmadı. Açabileceğimiz son kutumuzu da açıyoruz. Son harfimiz. Buyurun Göksel Bey.
Nasat.
Nasat. Niğde. Oldu mu? Değilmiş. Buyurun Eda Hanım.
Pasat.
Görelim. Hayır dediler.
Sağlıcakla bekle.
Sağlıcakla bekle. Görelim. Olmadı bu.
Pamuk, pamuk gibi değil.
Pamuk gibi harfler uymadı, görelim.
Duymadım.
Hayır dediler. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Yumuşak huylu, sevimli, tatlı kimseler için yapılan benzetme ne olabilir Esma Nur Hanım?
Şeker biri.
Şeker biri. Görelim. Hayır dediler.
Fakir söyler, sahte sözden kendini sakın.
Oldu mu? Hayır dediler. Bir kutu açıyoruz. Doğan Bey.
Ağlar söyler.
Ağlar söyler. Görelim. Değilmiş.
Orienting.
Orienting. Oldu mu? Değilmiş.
3 smaç bölgesi.
3 smaç bölgesi. Görelim. Hayır dediler. Buyurun Müjde Hanım.
3 pota bölgesi.
Oldu mu? Değilmiş. Buyurun Doğan Bey.
3 sayı bölgesi.
Görelim. Hayır dediler.
Tarçın.
Tarçın. Oldu mu? Tarçın'a hayır dediler Müjde Hanım, buyurun.
Pırasa.
Pırasa.
Uydurdum ama.
Bu kez oldu mu? O da değilmiş. Buyurun Doğan Bey.
Tarhun.
Tarhun mu? O da olmadı. Buyurun Nergis Hanım.
Nergis diyeceğim. Tıpta kullanılıyor mu bilmiyorum ama sarı çiçekli olduğunu biliyorum.
Turpgillerden mi acaba? Bir de öyle bir durum var. Yani bayağı bir kriterden geçiyor. <laughs> Aradığımız cevap. Oldu mu? Hayır dediler. Kutularımızdan bir tanesini daha açıyoruz. Buyurun Müjde Hanım.
Harnup.
Harnup. Oldu mu? O da değilmiş. Buyurun Doğan Bey.
Hürnap.
Hürnap. Görelim. Değilmiş. Nergis Hanım.
Hürrap.
Oldu mu? Hayır dediler. Bir kutu daha açmadan Doğan Bey buyurun.
Yani isim olarak duydum ama Hürrem.
Hürrem olur mu?
Belki vardır öyle bir bitki.
Olur mu?
Hürmüz.
Görelim. Şimdi kutularımızdan buyurun Müslüm Bey.
Harspi.
Görüyoruz. Hayır dediler. Kutularımızdan bir tanesini daha Allah rızası için açalım.
Küsük.
Oldu mu?
Olmamış.
Olmamış. Müslüm Bey?
Kırık.
Kırık. Bu kez oldu mu? Ona da hayır dediler. Buyurun.
İçlik. İçlik.
İçlik. Görelim. Hayır dediler. Bir kutu açıyoruz. Buyurun Doğan Bey. Varsa alırız.
Bezik.
Bezik mi aradığımız cevap? Hayır dediler. Buyurun.
Finike.
Finike lalesi.
Ummuyorum.
Görelim. Hayır dediler. Buyurun Doğan Bey.
Angora.
Angora lalesi mi? Değilmiş. Angora uymuyordu. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Buyurun Nergis Hanım. Varsa alırız. Sağlık olsun. Gelmedi.
Ağzında kuş tutmak.
Ağzında kuş tutmak, kendisini engelleyecek kimseyi görmeyerek <laughs> aşırı davranışlarda bulunmak, ağzında kuş tutmak. Görelim. Olmadı. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Bir kutu daha. Buyurun Doğan Bey.
Düşündüğümden bir harf fazla çıktı.
Canınız sağ olsun. Gelmedi. Bir kutu daha. 110 puanımız var. Kendisini engelleyecek kimseyi görmeyerek aşırı davranışlarda bulunmak. Bir kutu daha. Buyurun Nergis Hanım. Varsa alırız.
Maydanoz. Maydanoz boş durmaz. Maydanoz boş durmaz.
Bence de boş durmaz, salataya çok güzel <laughs> gider gibi bir durum oldu ama maydanoz boş durmaz, görelim. Hayır dediler. Buyurun Müjde Hanım.
Meydana baş durmak.
Oldu mu? Hayır dediler Müslüm Bey.
Meydanı boş bulmak.
Hayır, maydanoz boş durmaz.
Vapur dikeni.
<laughs> Vapur dikeni. Görelim. Hayır dediler. Buyurun Musa Bey.
Vapon dikeni.
Vapon dikeni. Oldu mu? Olmamış. Bir kutu daha.
60 puanımız var. Esma Nur Hanım buyurun.
Ve pir dikeni.
Ve pir dikeni. Görelim. O da değilmiş.
Değnek yok ama.
Değnek kovası görelim. Olmadı.
Ham çömlek.
Ham çömlek. Görelim. Hayır dediler. Buyurun Mustafa Bey.
Bal böreği.
Bal böreği. Oldu mu? O da değilmiş. Buyurun Damla Hanım.
Bal çöreği.
Bal çöreği. 80 puan kazandırır mı? Görelim. Hayır dediler. Ethem Bey.
Bal kömbet.
Görelim. Değilmiş. Kutularımızdan bir tanesini daha açıyoruz. Buyurun Seda Hanım.
Söylendi. Tuz böreği.
Varsa alırım. Tuz böreği görelim. Hayır dediler. Buyurun Ethem Bey.
Kol böreği.
Kol böreği mi aradığımız cevap? O da değilmiş. Bir kutu daha açıyoruz. Buyurun Mustafa Bey.
Sal böreği.
Sal böreği. Hayır dediler Seda Hanım.
Sel böreği.
Görüyoruz. Olmadı. Buyurun Damla Hanım.
Sac böreği.
Saç böreğidir aradığımız cevap dedik. Oldu mu? Yine hayır dediler Seda Hanım.
Sir böreği.
Görelim. Değilmiş. Başka böreği olan yoksa kutu açacağım. Kutularımızdan bir tanesini daha açıyoruz. Buyurun Mustafa Bey.
Sür böreği.
Sür böreği. Görelim. Hayır dediler. Buyurun Damla.
Atlı hızma.
Atlı hızma. Oldu mu? Olmamış.
Kısım.
Kısım. Görelim. Olmadı. Canlıların bölümlendirilmesinde familya ile sınıf arasında yer alan grup. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Buyurun Safa Bey.
Kısım.
Aynı oldu galiba ama.
Aa, pardon.
Birim bölgesi.
Birim bölgesi oldu mu? Değilmiş efendim. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Buyurun Safa Bey.
Daha önce düşünmüştüm ama olmadı.
Olmadı mı? Peki gelmedi. Buyurun Yağmur Hanım.
Giriş bölgesi.
Giriş bölgesi olur mu? O da değilmiş. Buyurun Esra Hanım.
Gider bölgesi.
Gider bölgesi oldu mu? O da değilmiş. Kutularımızdan bir tanesini daha açıyoruz.
Buyurun Esra Hanım.
Gizli bölge.
Gizli bölge. O da uymuyor ama görelim. Hayır dediler. Buyurun Yağmur Hanım.
Gizil bölgesi.
Gizil bölgesi. Görelim. Hayır dediler. Güvenlik amaçlı bir kısım. Kutularımızdan bir tanesini daha açıyoruz. Bir kutu daha. Buyurun Yağmur Hanım.
Gizli gösterge.
Gizli gösterge olur mu? O da değilmiş. Buyurun Hakan Bey.
Gizli görünüm.
Gizli görünüm mü? O da değilmiş Yağmur Hanım.
Gizil gösterge.
Görelim. Gösterge harf sayısından dolayı olmuyordu ama Esra Hanım.
Gizil görüntü.
Görüyoruz. O da değilmiş.
Kaş biti diyeceğim ama.
Efendim?
Kaş biti.
Kaş biti. Görelim. Hayır dediler Yağmur Hanım.
Diş biti.
Diş biti. Oldu mu? Hayır dediler. Buyurun Sena Hanım.
Denmez.
Efendim?
Denmez.
Denmaz. Oldu mu?